Arkadaşlar merhabalar. Çok enteresan bir olayla tekrar yine beraberiz. Ee, yirmi üç Ağustos iki bin yılında Ali Rıza'yı normal doğumla Can Hastanesi'nde bu Sonay Hanım'dan normal doğumla doğurtmuştum ben. Görüyorsunuz boyu benden uzun şimdi. Ben doğurttuğumda daha uzun boyluydu gerçi. Normal doğumla doğdu. Evlenince eşi, senin adın ne?
Gamze.
Gamze'yi, bu da e, şimdi hamile, bunların çocukları da burada. Hadi cinsiyetini de söyleyeyim. Erkek çocuğu. Erkek çocuğu on üç haftalık hamile. Şimdi ben bu çocuğun, bu da içeride Gamze'nin karnında bir çocuk. Bunun da doğumunu inşallah yaptırmak nasip olacak.
İnşallah.
E, bunu normal doğurtmuştum. İnşallah Gamze'nin bu oğlunu da normal doğumda doğurturum. E, herkese biliyorsunuz normal doğum yapmasını tavsiye ediyorum. Zaten bu tavsiyeyi duyunca Ali Rıza da hanımına demiş, hadi gidiyoruz, evime gidiyoruz. <laughs> Doğumu, bizim çocuğun doğumunu yapsın diye. Sonra yanımda